Sular ne zaman çekildi?
Sular bir iki ay önce çekilmeye başladı. 10 günde bir de çekilmeye başlıyor. Kapakları var, kapaklar açılıyor.
Ne kapakları?
Su kapakları, sulama barajı olarak kurulmuş bir göl.
Hı hı.
Zamanı geldiği zaman buradan Aydın'a kadar su gidiyor. Kapakları açıyorlar. O yüzden su yavaş yavaş çekilmeye başladı.
Peki ne zamandır zambakların arasından su geçmiyor? Karada kalmışlar ya.
Evet.
Ne zamandır bu durumdalar?
Bir aydır. Bir aydır böyle.
Peki sezonu ne zaman kapatıyorsunuz?
Yarın kapatıyoruz.
Yani bugün son gün mü?
Bugün son gün. Yarından sonra kayıkla gezdiremeyeceğiz daha. Çünkü su yok.